Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz anne?
Sizler birlikte ve
Hepinize selam arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz Hiranur? Çok güzel oyun hamurları aldım. Onunla çok güzel şekiller vereceğiz.
Evet.
Hazır mısınız arkadaşlar?
Evet.
Şimdi kızlar burada kaç tane çeşit varmış? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç tane çeşidimiz var. Şimdi dört tane oyun hamurumuz var. Ee, herkes bir tane renk seçsin. Tamam. Mavi de bana kalıyor. Sana da pembe. Değil mi?
sana, sana her gün var kadar.
Önemli değil. O zaman kızlar bunları açıyoruz. Tamam mı? Herkes kendine en güzel şekli versin. Ben de burada sanırım yapacağım. Karıştırmak kesinlikle yok. Tamam mı? Karıştırırsanız renkleri birbirine girecek. Ee, Melek başla diyecektim de. <laughs> Melek.
Anne.
Nereye gidiyor?
Tamam kızlar siz de başlayın. O zaman en güzel oyun hamurunu yapan daha iyi olsun. Kazanır demeyeceğim. Tamam mı? Hadi bakalım. Şimdi kırmızı mı istiyorsun sen?
Ben böyle
Tamam. Herkes kendine bir şeyler alsın. Melek bir de bir şey söyleyeceğim. O tek var. Onu herkes paylaşacak. Tamam mı?
Allah.
Evet arkadaşlar benim de şöyle bir şey var. Bu arada kızlar kapaklarında da şekiller var. Farkında mısınız?
Evet.
Evet. Baba bana.
Ben de yapacağım ama nasıl tek elle yapacağımı bilmiyorum.
Oo, yaparsın bir şekilde.
Şöyle yapayım.
Bana. Bana.
Şunları alayım mı isterseniz? Şunları alıyorum. Şöyle koyuyorum. Bakalım en güzel <laughs> oyun hamurunu kim yapacak? Sude en güzelini sen yap, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım. Hiranur hemen onunla mı yapacaksın?
Evet.
Bir açsaydın güzelce ne?
Açtım.
Tamam benim hamurum ben de açmaya başlıyorum o zaman.
Bana.
Nerede?
Ben de açacağım, tamam mı?
Bir de sudarsın bir.
İyi, tamam.
Tamam. Hiç ben de açacağım burada.
Ben de telefonu bir yere koy, öyle aç.
Öyle yapamam işte. Şimdi Sude açtın mı?
Hı hı.
Evet arkadaşlar. Hamur açma şeyimiz başladı. Tamam ben de alıyorum.
Tamam.
Şuradan şöyle bastıracağım biraz.
Oha, çok güzel oynaması.
Değil mi?
Evet. Sen şey oynuyorsun sanki slime.
<laughs> Evet slime gibi ama şey. E, biz bunun şeyini de almıştık, hatırlıyor musun?
Böyle kalıyor. Ne?
Şeyini almıştık. E, kumfel miydi? Neydi bunun adı?
Ha evet, aldık Kliniscope.
Ne?
Kliniscope.
Kinetics kum. Bir de bir şey söyleyeceğim. Bu simli mi bana mı öyle geliyor?
Bakayım en güzel hangisi? Neyli yaptın?
Koyun yap.
Ne o, koyun mu?
E, evet.
İneğe benziyor sanki.
Yok.
Evet arkadaşlar, ben de burada tek elimle açıyorum. Bakalım. Melek üç tane <laughs> sığdırdı. Gene onları yapacaksın. Ama ben hiç ama ben hiç şey yapmak istemiyorum. Kalıp kullanmak Bak ben kalıp kullanmak istemiyorum.
Bak uyuyor bak.
Anne katamıyor.
Niye?
Ne yapmıyorsun?
<gasps> Slime gibi
Katamıyor.
Çıkartamıyor musun?
patladı.
Ne oldu?
Slime gibi sesi geldi.
Tamam, bir şey söyleyeceğim. Ee, ben kalıp kullanmak istemiyorum.
Değil mi? Anne bak sayalım. Anne sayalım mı?
Şu şöyle bastırıyorsun.
Bir dakika.
Tamam, çıkartması nasıl oluyor?
Süper.
Evet arkadaşlar, bu biraz su desem bunu <laughs> kullanma istersen.
Oyna biraz sen.
Sude bunun içine mahvettik. Ne yapacağız bunu? Ne yapacağız? İçine sıkıştırdın.
Bekle ben çıkartayım.
Anne bak sayalım mı baba? Kaç tane?
Kaç tane yaptın?
Bir, bir, iki, Ben de ona.
Hiranur sen evet anneciğim, çok güzel olur.
Bir, iki, üç, dört.
Şunları alayım.
Dört tane yapmışım.
Ama kızlar ben bir şey söyleyeceğim. Ben kalıp kullanmak istemiyorum. Ben çok güzel bir şey yapacağım.
Ne?
Adam yapacağım ya da e, bir tane hamur yapacağım ya da ayıcık yapacağım.
Adam yok.
Ya da bu kurabiyeler şeyli oluyor ya. Biliyor musunuz?
Burayı ben... Aa bende var. Ben burada.
Pasta istiyor.
Sude ver onu bakayım.
Melekli insan var.
Evet.
Bende var.
Var mı insan bakayım?
Burada.
Ben kendime çok güzel şey yapacağım. Sude.
Oo, bir sürü tavuk.
<laughs> Bu da bastırılmıyor arkadaşlar.
Bir sürü tavuğumuz oldu.
Neyse açtığımız kadar.
Anne.
Efendim.
Ee, bir sürü tavuk yaptım şimdi. Yedi, bir sürü yiyelim.
<laughs> Mis gibi yiyin. Ben e, şöyle bir şey yapacağım.
Anne ben bu tuttum.
Ne yaptım?
Ay bu tuttum.
Bakın bak burada yuvarlak bir şey var. Bunu, bunu kafa olarak kullanacağım şurasına. Şöyle kafa olarak kullanacağım. İlk önce
Tamam. Nefis, nefis, nefis kırmızı hamurumuzu da yaptık mı?
e, bu böyle oldu.
Tam oldu. Kan, kan da yaptık.
Şöyle de yapabilirim. Evet.
Anne, bıçak, bıçak var mı sizde?
Kafa biraz yamuk oldu ama şöyle koyacağım.
Ama bıçağı verebilirim. Bekle vereceğim.
Evet arkadaşlar, şöyle bir şey yaptım.
Şu da.
Hiranur içindekini mi çıkarıyorsun daha?
Ben mi?
Tamam, o kendisi yapacak.
Bekle çıkacağım.
Al, annem bakar mısın bir dakika Melek?
Ama ben bu, buradakini çıkartacağım.
Tamam, onunkini çıkartacaksa ondan bir tane daha vardı değil mi? O Sude'de.
Şurada Anne.
Tamam, çok güzel. Bana da bir tane verin ondan. Ben şöyle... Ne oldu?
Anne, anne insan, insan.
Bir şey olmaz. iki üç taneden bir şey olmaz. Ama hemen karışmadan şunları al. Şunları al.
Anne.
Efendim.
Bak. Anne, anne insana verelim sana vereceğim insana.
Çok güzel oldu. Tamam, ben kendime bir tane şey Ben kendime bir tane şey çiziyorum. Adam çiziyorum. Şimdi göbeğini çiziyorum ya da ayıcık yapabilirim. İnşallah. Şöyle evet arkadaşlar. Bir elimde kale, şey, bir elimde telefon, bir elimde şu. Şimdi hamur. Bedeni şöyle mi olmalı, şöyle mi olmalı? Bence şöyle olmalı. Şimdi evet. Şöyle bir şey yaptım. Kollarını yapacağım. Şunu biraz yuvarlamam gerekiyor. Bakalım en güzelini kim yapacak? Tabii ki de ben yapacağım. <laughs> Hayır istemiyorum.
Ne?
Benim var. Benim var. Şimdi şöyle bir tane kol alıyorum.
Anne ben o kadar çok ha çok güzel bir
Hayır.
Şuraya birleştiriyorum.
Bunlar da
Şuradan birazdan size göstereceğim nasıl yaptığımı. Şunu da alıyorum.
köpek buldum bu köpek köpek.
Şuradan birleştiriyorum.
Oy.
Evet.
Oy.
Şey nerede?
Şimdi ayak yapacağım. Şuradan bir parça daha almam gerekiyor.
Ha.
Evet.
Ne derler?
<laughs> Dur onu versene, ihtiyacım var.
Şöyle şu kadar. Neye ihtiyacın var? Onu mu yapıyorsun? Ama bir şey söyleyeyim mi? Sıra sıra yapın dedim. Kavga etmek yok onun için, tamam mı? Hem bir de ben çok güzel bir şey yapıyorum.
Ne?
Bakın.
Uy. Ne yaptığını birazdan göreceğiz.
Evet. Evet arkadaşlar. Şuradan şöyle gözüküyor. Evet bakayım, yap bakayım, yap yap. Ne yapıyorsun Ada? O bir tane diyordu ya, ne yapıyorsun? Sude ne yapıyorsun? Babana yemek mi yapıyorsun? <laughs> Yap bakalım.
Kedi yapıyor.
Ne yapıyorsun?
Kedi.
Kedi.
Oha, yemekte kedi oluyor.
Tamam. Şimdi şöyle küçük bir parça koparacağım.
Hadi şimdi sana nerede? Sana vereceğim.
Küçük bir şundan göbek yapacağım.
Yanlış.
Bu da çok farklı oldu. Göbek şurada olsun.
Ha.
Evet. Ne oluyor?
<laughs> Sen
Evet kızlar. Çöp adamım oldu.
Dinleme.
Yo yo benim hamurum var. Ben istemiyorum ki. Neyse çok sıkıldım bundan.
Adam mı?
Kızlar bir şey söyleyeceğim.
Anladın mı?
Hamurları karıştırmayın ki bir daha şey yap, yapabilelim.
Hamur oynayalım.
Ha?
Bilirim.
Hamur, ben bize hamur oynayabiliriz.
Bırak kapı şişmiş.
Şunu şunu deneyelim mi? Şunu. Şu şey oluyor ya.
Ha, o denilmiyor. Olmuyor.
Bak annem ben sana bir şey söyleyeyim mi? Eğer rahat bir şey yapmak istiyorsan ilk önce ortadan böl, tamam mı?
Tamam.
Bak sana göstereceğim.
Tamam. Anne al. Alabilirsin şimdi.
Tamam ben ihtiyacım yok ona. Bak şimdi.
Çiçek.
Evet Ada. Aa arkadaşlar burada adam var mı <laughs> zaten? Ben kendim uğraşıyorum orada. Değil mi? Hey, nereye uçtu? <laughs> Tamam ben şunu deneyeceğim ama. Şunu deneyeceğim kızlar.
Ben şunu alayım.
Bir de bir şey söyleyeceğim. Bunu arkadan mı yapıyorlar önden mi? Acaba bu üstüne mi gidiyor?
He he.
Bence üstüne gidiyor.
Hayırdır?
Ne?
Yanlış yaptım.
Bence üstüne gidiyor.
Adam yaptım.
Çünkü çıkıntılı yok.
Ha.
Bak şimdi sana göstereyim. Ters çeviriyorum. Hiranur. Bak. Çıkarayım.
Uy, çok güzel oynamışsın.
Çıkardım ve evet. <laughs> İnşallah olacak. Dökül. Hiranur. Çok güzel. Kızlar güzel olmadı mı?
Gel.
Güzel oldu.
Arkadaşlar güzel olmadı mı? Çok güzel oldu. Güzel oldu.
Yorumlar.
Evet güzel oldu diyenler yoruma yazabilir. Baksana. Ben buna bayıldım.
Tatlı, çok tatlı.
Hepinizinkini deneyeceğim ben. Şöyle ezeceğim.
Ay yapıştı.
Yavaş yavaş. Şöyle ezeceğim şimdi. Burada ne varmış? Şunu deneyeceğim. Aa, burada ayıcık var. Ayıcıklı olanı deneyeceğim. Aslında bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Benimki mavi olduğu için e, şeyini çok belli etmiyor.
Nerede?
Bence en çok seninkinde belli eder.
Ha ben görmemişim bunu ya.
El, el diyor baksana.
Ne oluyor?
El.
Ya ediyor da hani e, koyu bir ton olduğu için, anladın mı?
İşi de, işi de, işi de.
Evet arkadaşlar. <laughs> Sude bir şey yapamadım mı daha?
Hamur.
Amur.
Tamam bazı. İşi yaptım.
Bakalım bu şekil nasıl oldu? Ay çok güzel oldu arkadaşlar. Ay arkadaşlar. <laughs> Maalesef e, evet e, yarıya böldüm şunu.
Biz bugün okula geç kalacağız.
Evet arkadaşlar, biz bugün okula geç kalacağız. <laughs> Çok güzel. <laughs> Şimdi aa, Hiranur.
Sen de benimkini yaptın. O kadar emek verdim ben.
Ben anne. Ben
Aa.
Aa.
Sude de Sude bir şey yapmadığı için ona A yapamıyoruz.
Aa.
Yine yaparız ki. Tamam tamam. Aa, keşke ona bulaşmasaydın. Gerçekten.
Ya bir şey yok.
Tamam, bir şey olmaz.
Aa.
<laughs> Evet arkadaşlar. Dur bir dakika. Melek, biz senin şeyini görmedik. Bakalım. on iki de ayıcıklı zaten aynı şey. Hiçbir kalıbı kullanmadık.
Ben yaprak sarması yapacağım.
Farkında mısın?
Ben yaprak sarması yapacağım.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik.
Geldik.
Abone olmayı, like atmayı unutmuyoruz.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın kızlar. Bay bay. Melek.